Hepimiz annemizin yemekleriyle büyüdük. Parmaklarımızı yiye yiye onları yedik. Ama şehir hayatında maalesef her zaman ev yemeği yemek mümkün olmuyor. Özellikle iş hayatı içindeki insanlar sürekli olarak dışarıda yemek zorunda kalıyor. Türk mutfağında düşündüğümüz zaman bu güzel çeşitler içinde bunları bazen zorunluluktan değil tercih ettiğimiz için de tüketiyoruz. Peki sokaktaki yemekler ne kadar sağlıklı? Veya bunlar bizi nasıl etkiliyor? İnsanlar ne sıklıkla sokakta yemek yiyor? İşte bu soruların cevaplarını merak ettik ve çıktık sokağa sorduk. Sokakta yemek yer misiniz?
Hayır.
Niçin sokak yemeği yemezsiniz?
İnsanların iştahı çeker, ayıp olur. O yüzden.
Çok çok değil.
Ee, en az gün aşırı yerim.
Yani günde her gün yiyoruz dışarıda.
Sokakta çok nadir yerim.
Sokak yemeği denince aklınıza gelen ilk üç tanesi hangileri?
Hamburger, pizza, e, çeşitli salatalar da çok tüketirim ben.
Vallahi işte bu hamburger türü, e, bu şeyler.
İlk üç tanesi genelde ne olur? Ev yemekleri olmaz. Ee, abur cubur şeyler gelir aklıma. Mesela ne olabilir? Hambur, hamburger türü, ee, döner türü.
Ya sokak yemeği derken fast food tarzı sevmiyorum zaten. Olursa ev yemeği olsun diyorum çünkü bir kere döner ekmek yedim ve zehirlendim.
Yani köfte olur, tavuk, e, pilav üstü kuru falan yani o şekilde yiyoruz.
Sizce bunlardan en sağlıklısı hangisi?
En sağlıklısı aslında sebze yemekleri daha sağlıklı da biz işte ete alıştığımız için et yiyoruz şu anda.
En sağlıklı herhalde kendi yaptığın yemektir, öyle düşünürüm.
Hiçbiri sağlıklı değil ki. Ya nasıl yapıldığını bilmiyoruz. O yüzden hani göz göre göre de yiyor muyuz? Yani yiyoruz. Sonuç olarak ee, sağlıklı bulmuyorum. Bulmadığımız halde de yiyoruz yani.
Kullandıkları yağ sürekli aynı yağ ve kanserojen madde ürettiğini söylüyorlar ama ne kadar sağlıklı ne kadar sağlıksız bilemiyoruz biz.
En sağlıklı olanı. Bilemiyorum, salatalar olabilir, sebze yemekleri, ev yemekleri yapan yerler olabilir. Onun dışında bilemiyorum.
En sağlıksız olanı hangisidir?
Fast foodlar, hamburger, cips, hani patates cipsi o tarz şeylerdir.
Kızartmalar, cips türünde.
En sağlıksız olanı hangisi? Onu hiç düşünmedim ama en sağlıksız olan hangisi? Bu herhalde şu arabalarda satılanlar, pilav üstünde nohut falan yapıyorlar ya, belki onlardır diye düşünüyorum.
Bence fast food. Yani benim bir bebeğim var, kızım var dört yaşında. Ona bile yani hamburger, patates kızartması yedirmemeye çalışıyorum.
Ee, sokakta veya açıkta yediğiniz bir yemek sebebiyle herhangi bir sağlık sorunu yaşadınız mı veya yaşayan biri var mı?
Ee, ben yaşamadım. Yaşayan biri de var mı bilmiyorum.
Ya çok yemediğim için yaşamadım çok şükür.
Ne tür riskleri olabilir sizce?
Valla zehirlenmeler çok oluyor. Ben zaten hani söyleme sahip e, yediğim zaman rahatsız oluyorum. Midem, karnım her şey hemen hem bozulur.
Yaşamadım. Hani şey vardır, <laughs> kötüye bir şey olmaz, iyi Allah korur. <laughs> Bize bir şey olmadı yani şu ana kadar.
Sokakta yediğiniz bir yemek dolayısıyla hiç herhangi bir sağlık sorunu yaşadınız mı ve ne yaşadınız?
Yok, bugüne kadar yaşamadım.
Peki sizce ne tür riskleri olabilir dışarıdan yemek yemenin?
Zehirlenme olabilir, özellikle et yemeklerinde e, sıklıkla zehirlenme oluyor. Yani çok zehirlenen arkadaşım oldu. Bir de kalitesi önemli. Sonuçta ürünün kalitesini göremiyorsunuz o anda ve ne şartlarla yapılıyor bilmiyorsunuz. Onun riskleri olabilir yani.
Sağlık konusunda nasıl bir riski olabilir? Yani mideyi bozarız diyeceğim şimdi, en fazlası bu olur yani. O kadar çok da şimdi ne olur hiç düşünmedim yani şu ana kadar.
yetmiş yaşıma kadar yaşayabileceğime altmış yaşım veya altmış beş yaşımda vefat edebilirim yani, bilemeyeceğim.
Peki bu yemekleri zorunluluktan mı yoksa tercih ettiğiniz için mi tüketirsiniz?
Tercih ettiğim için. Ama
Hem sağlıksız diyorsunuz hem tercih ediyorum diyorsunuz. Nasıl olacak?
yapacak bir şey yok ki, ne yiyelim?
Zorunluluk olduğu için. So- Bugün mesela misafirim, ben Ankara'dan geldim. Geziyorum, mecbur da dışarıda yiyoruz.
Yok şimdi şöyle bir şey, bizim işimiz dışarıda olduğu için biz de geziyoruz. Şimdi bankanın şeyinde reklamını da yapmak istemiyorum şu anda burada. <laughs> Ya dışarıda gezdiğim için mecbur dışarıda yiyoruz yani. Aile yemeği yemiyoruz.
Tercih ettiği için değil de bence. Yani bunu hiç hiç düşünmedim yani, bilmiyorum.
Genelde tercih ettiğim için, çünkü üşeniyorum evde yemek yapmaya ya da işte öyle gerekiyor, öyle yiyorum yani.